O kadar güzel oldu ki.
Vallahi abi nostalji.
Sen ne diyorsun abi? İşte sen Avare'yi biliyor musun?
Rajkopal Nights. Abi.
Film ayrı. Peki bağımsız sinema etkinliklerini biliyor musun?
Bakalım, bilmiyorum bir şey.
Dostlar, sevgili değerli takipçiler, bağımsız sinema etkinliklerindeyiz. Yerimiz, mekanımız Ayakapı. Balat yakınlarındayız. Avare Sinema, bağımsız sinema etkinlikleri. Değerli Ahmet abimizin mekanı. Ee, hemen şu sol tarafta e, Balat Nevi Kafe var. Bakın, misafirlerimiz çıkmaktalar. Balat Nevi Kafe e, hemen yanı başında bağımsız sinema etkinlikleri salonu oluşturuldu. Gerçekten çabasına, emeğine ben gönül dolusu buradan teşekkür ediyorum. Ee, değerli takipçilerime sizlerle bunları paylaşmak istedim. İnanılmaz, hani o çocukluk yıllarımıza gidersiniz ya, Mısır etkinlikleri bilmem ne. Orada böyle başlarsınız, bir etkinlik haline dönüşür değil mi dostlarla? O bırakılmış yaşanmışlıklarda öylesine güzel anılar vardır ki artık detaylara gider, girersen bunlara videolar yetmeyecektir değil mi?
Serhat. Ümit Aile Sineması'na gittim, Bozhane.
Öyle mi?
Bardakta çekirdek külahta. Ufaktık.
Aha.
Yani filmin ben sonunu getirdiğimi hatırlamam. Muhakkak o filmin yarısında uyuyakalmışımdır. Rahmetli annem ya da babam kucağında Bozhane'den o Özmen Sokak'a kadar kucağında götürürlerdi. Yani ben o yetmişleri seksenleri görmedim.
Aha.
Ama en azından kendim bildiğim zaman işte o Ümit Aile Sineması, yazlık sinemalar. Abi o günlere gittim biliyor musun? Bir zaman tünelin içerisinden geçtim ya.
Çok başka değil mi? Gerçekten. Zengin sineması.
Ya.
Bizim Gazi Osman Paşa'da zengin sineması vardı.
Hani diyorlar ya, geçmişe yolculuk daha icat edilmedi mi? İşte bak, zaman tünelinin kapısı burada.
Evet.
Hadi gidelim sana geçmişe.
Kes, kesinlikle girelim. Şunu da hemen ilaveten söylemek istiyorum. Değerli Ahmet abim, gerçekten ben emeğine gönül dolusu teşekkür ediyorum.
Harika.
Değerli takipçilerim adına da sevgili Mesut kardeşimle birlikte Almanya'dan misafirim.
Harika. Emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler. Ya bu zaman tünelini yaşayın.
Değil mi?
Ayrıca zaman aracı icat edilmedi ama zaman tüneli burada. yetmişlere seksenlere gitmek istiyorsanız işte bu kapıdan girelim artık ya.
Ben Ahmet abiye sorayım buradan. Işıkçı da var mı abi içeride?
<laughs> Var abi.
Ya güzel gösteren şeyle.
<laughs> Girelim bakalım abi.
Hadi şu zaman tünelinden bir girelim ya.
Bir girelim. Gir bakalım hadi.
Gir abi.
Makaramız burada abi.
Makara.
Film makaramız burada.
Aa, popcorn. Bak popcorn.
Evet.
Mısır, patla, popcorn ne ya İngilizce? Patlamış mısır.
Heh. Mısır patla.
Patlamış mısır. Patlamış.
Anadan doğma kokozum ben.
Filmimize girdi.
Hadi seyredelim ya.
Gel abi. Gel abi.
Garip Çalıkuşu. Herkes Çalıkuşu rolünü ancak beyaz perdemizin bir numaralı oyuncusu Yıldız Tezcan oynar dediler. Unutamayacağınız bir film. Büyük fedakarlıklarla hazırlanan bu şaheser bu sinemada. İşte Çalıkuşu Yıldız Tezcan.
Şu an tabii ışıklarımızı karartmadığımız için bunu biraz daha size ışıkları karartıp da gösteriyor olacağım. Bayılacaksınız. Gerçekten eskileri, nostaljiyi yaşayacaksınız.
Harika ya. Bayıldım ya. Bayıldım ya.
iki bin yirmi birden çıktık şu anda.
Gittin değil mi?
Geldik bin dokuz yüz yetmişler mi diyelim?
yetmişlerdeyiz.
yetmişler diyelim ya.
Değil mi?
İşte al sana zaman tüneli ya.
Ya.
Bak.
Ya o liseden kaçtığımız zamanları hatırlar mısın? Dersten tüyerdik abi. Okulu askıya alırdık. Soluğu sinemada alırdık.
Aynen.
Bugün onları yaşadık Mesut'la gerçekten.
Aynen.
Birazdan size karartıp da göstereceğim. Tamam mı? Burayı karartacağız, göstereceğim.
Hadi o zaman ya. Film seyredelim ha.
Bu arada bak, bu arada şeyi de gösterelim. Duvarlarda kimler var?
Bak. Ha.
Ağalarımız, paşalarımız var duvarlarda abi.
Bak. Halit Akçatepe, Metin Akpınar, Zeki Alasya, Kemal Sunal, Münir Özkul, Tarık Akan, Emel Sayın.
Kimler yok ki?
Bak bak Sadri, Sadri Baba ya.
Turist Ömer'imiz burada.
Ay Sadri Babam benim be. Bak.
Burada rahmetlik Sirke Limon.
Vay Münir Özkul, Adile Naşit.
<laughs> Münir Baba.
Abi unutulmazlar ya. Mekanları cennet olsun.
Tabii eskilere de gidelim bu arada. Charles Bronson. Kötü adam.
Onları sen anlat.
Görüyorsun değil mi? Efendim Bud Spencer'ın o ünlü filmi. Dost bulan hazine bulur filmi. Küçük Adam. Dustin Hoffman. Eskilere sizleri götürmek istedik.
Serhat.
Gerçek, yani öyle şeyler yaşıyorsunuz ki buraya gelin. E, Ayakapı'da Balat Nevi Kafe'ye geliyorsunuz. Değerli Ahmet abiyi buluyorsunuz. Ahmet abi teşekkür ediyorum buradan emeklerine tekrar tekrar. E, size e, yardımcı oluyor. Öylesine güzel ağırlıyor ki gerçekten gönül dolusu teşekkürler. Buraya sizi sokuyor ve öylesine mutlu olacaksınız ki o nostaljiyi yaşayacaksınız. Çocukluğunuza gideceksiniz. Bu yaşa bağlı tabii. Onu da ilaveten söyleyeyim. Biz Mesut'la kırkın üzerinde olduğumuz için.
Aynen. Her ne kadar göstermesek de kraldan.
<laughs>
<laughs> Bak Alaska Frigo, Alaska Frigo.
Ruh. Ruhun yaşı yoktur ruhun.
Abi yok ya.
Alaska Frigo, onu da gösterelim. Gel abi.
Var ya.
Gel abi.
Hadi. Hatır biraz şöyle hafızalarda canlandıralım. Alaska Frigo.
Bir zamanlar seni bu köşke layık görmemiştim.
Vay Alaska Frigo.
Bunu şöyle bağırdılar.
Bize bağışla.
Kumsalda yatardık abi Selim Paşa'da. Silivri tarafında kumsalda yatardık böyle Celaliye plajı falan meşhurdur bilirsiniz. Alaska Frigo, Alaska Frigo, Alaska Frigo geçerdi.
Sana ne söyleyeyim?
Neymiş abi? Buz gibi çikolata hazzı.
Vay.
Gerçekten güzeldi. Çocukluk bambaşkaydı değil mi?
Vallahi.
Yaşamaktansa ölmem daha hayırlı.
Ne yapalım?
Efendim ne diyoruz?
Bir daha görmeyeceksin onu.
Hayat bir film şeridi gibidir diyoruz.
Kaçıyorsun.
Ve gönül dolusu her birinizi ayrı ayrı buselendiriyoruz.
Umutsuz bir halin var. Yoksa bilmeden sana karşı bir suç mu işledim?
Biz filmi seyretmeye gidiyoruz.
Senden kaçtığımı da nereden çıkarıyorsun Allah
Siz de geç kalmayın.
Hadi bağlanalım.
aşkına?
Hadi bakalım. Hadi beyler.
Bana karşı bir suç işlemiş.
İsmimiz bugün de Kokos, yarın da. Ölünceye kadar Kokos.
Peki nasıl gireriz pavyona?
Ufak bir ameliyat yaparız.
Ya müşteri?
Ha? Ha, işte geliyor. Değişik bir karakterde Yıldız Tezcan, Salih Güney, Sami Azimses, büyük karakter oyuncusu Ali Erona, Yıldırım Gencer, Sami Tunç ve Şaziye Bora.
Kimsin ya? Biz Antep'in derguşuyuz, su burcunun sarhoşuyuz. Ale benim demkeşi. Saati de aşıran sendin. Saati benden aşırdığı gün epey dayak yedim.
Bu filmde Yıldız Tezcan'ı değişik bir karakterde görecek, büyük oyununu takdirle alkışlayacaksınız.
Ben de öyle. Galiba ikimiz de rüyamızda gördük filmi.